Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit Karaca. Bugünden itibaren sizlerle hemen hemen her gün bir kelimeyi inceleyeceğiz. Nasıl inceleyeceğiz? Tabii ki YDS'de çıkabilecek şekilde inceleyeceğiz. En çok çıkan kelimeleri seçiyorum. Mesela concerned adjective'tir ve hangi preposition'ları alır onlarla birlikte inceleyip hani size cloze testlerde faydalı olabilecek şekilde veya kelime sorularında faydalı olabilecek şekilde çalışacağız. Evet, concerned hangi preposition'ları alıyormuş? Hemen hızlıca yapalım. With, in, about ve for'u alıyormuş arkadaşlar. Evet, bakın 5 tane anlamını göstereceğim şimdi size ve hangi preposition'larla kullanılıyor ona bakacağız birlikte. Evet, şimdi ilki involved, interested'ı karşılayacak bir anlamı var. Yani bulaşmak, yakından ilgilenmek, etkilenmek gibi bir anlam katıyor. Hemen cümlemize bakalım. Divorce is very painful. Evet, boşanma çok acılı bir süreçtir dedi. Especially, özellikle when children are concerned. Evet, özellikle çocuklar bulaşınca, etkilenince, karışınca işin içine çok acı veren bir süreçmiş. Evet, people are concerned with children's education. Evet, insanlar nasılmış? İlgileniyorlarmış, etkileniyorlarmış veya bulaşıyorlarmış çocukların eğitimine diye kullanabiliriz. With'le kullanabiliyoruz. Gördüğünüz gibi involved, interested anlamını. There was no evidence that he was concerned in any criminal activity. Hiçbir delil yokmuş onun bir suça bulaştığına dair, değil mi? Concerned in, bakın burada da in'le kullanılmış. Veya bulaştığına, karıştığına dair bir kesin bir kanıt yoktur diyor. Peki birinci anlamı bu arkadaşlar. Involved, interested, bulaşmak. Evet arkadaşlar, hemen ikinciye bakalım. Worried, troubled, anxious, yani endişeli, kaygılı olma durumunu taşıyan anlamları var. She is concerned about alırmış bakın. How little food I eat. Evet, nereden, hani neyden dolayı kaygılıymış, niye endişeli olduğunu söylüyor she'nin. How little food I eat. Ne kadar az yemek yediğimle ilgili endişeleri varmış, endişeleniyormuş, kaygılıymış. Evet, she was concerned for Gima's safety. Yani ne diyor burada da? Onun güvenliğiyle ilgili endişeleri vardı, kaygıları vardı. Evet, burada da for alıyor. Bakın endişede for ve about alıyor. Evet, bir de sevmek, düşkün olmak anlamı var. Love, care anlamı var. Orada da for ve about alıyormuş arkadaşlar. She was concerned for veya about the children. Evet, çok seviyor çocukları veya düşkün çocuklara derken de kullanabiliyoruz. Evet, bir de arkadaşlar bu da çok önemli. Hakkında anlamı var. About yani. The chapter is concerned with the mental health of older people. Evet, yaşlı insanların akıl sağlığı ile ilgiliymiş bu bölüm diyor, değil mi? Evet, ilgili olmak, hakkında olmak anlamında about şeklinde kullanabiliriz. Evet, son olarak arkadaşlar size concerned ile kullanılan bir kalıp göstermek istiyorum. As far as somebody is concerned, yani as far as I'm concerned, she is concerned, they are concerned gibi bir kullanım. İlgilendiği, bildiği, anladığı, düşündüğü kadarıyla, ona göre, o işte onlara göre, bence, Derken kullanabileceğimiz bir kalıp. Evet, bakın ne diyor şimdi. As far as our customers are concerned, yani müşterilerimize göre, müşterilerimizin düşündüğü kadarıyla price is the main consideration. Yani hesaba katılması gereken şey fiyatlarmış. Değil mi? Bunu söylüyor arkadaşlar. Evet, bu 5 kullanımı lütfen iyice öğreniniz. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.